Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev botları ve babetlerinizi süsleyecek şöyle kadife ipten fiyonk yapımını anlatacağım. Yapımı çok kolay. Şu şekilde ben şu ev botumun süsü için yaptım. Ya buraya takacağım bunu. Şöyle de takabilirsiniz ya da yan tarafına. İstediğiniz yerde şöyle süsleyerek yapabileceğiniz bir model. Siz daha da geliştirebilirsiniz. Şöyle ben yan tarafta kullanacağım. Dediğim gibi ön tarafına da şöyle takarak kullanabilirsiniz. Bugün bu fiyonkumun yapımını anlatacağım sizlere. Kadife ip kullanarak yaptım. 2,5 milimetre, 2 milimetre, pardon 2 milimetre bir tığım var ve kadife ipim var. İpimi alıyorum. İpimi aldıktan sonra şöyle zincir çekeceğim. Kaç tane zincir çekeceğim? 1, 2, 3, 4 tane zincir bana yeterli. 4 zincirimi çektikten sonra ilk zincirimin içine bir tane sık iğne ile kapatarak halka oluşturuyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığıma 2 defa doluyorum. Bakın şu şöyle 2 defa tığıma doladım. Bu halkanın içine battım. Şöyle uzatarak 1, 2, 3 seferde çektim. Tığıma 2 defa doluyorum. Yuvanın içine batıyorum. 2 çektim. Tekrar 2 tanesini çektim. Ve bu 2'yi de çektim. 3 seferde çıkmış oluyoruz. Şu şekil. 5 tane böyle yapacağız. Şimdi 2 yaptım. Üçüncü yapıyorum. Bakın çektim. İkinciyi de çektim. Ve üçüncü. 3 oldu. Şöyle yerleştirerek yaparsanız. Şimdi dördüncüyü yapıyorum. 2 tanesini çektim. 2 bir daha çektim ve son 2 tane 3 oldu. 3 tane de çıkıyorum. Şimdi kaç tane oldu? 1 zinciri saymadan 1, 2, 3, 4 tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı halkanın içine sık iğne ile kapattım. Şöyle fiyongumuzun bir tarafı oluştu. Şimdi devam ediyorum buradan.
1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yine çekiyorum. Tığıma 2 doladım. Aynı halkanın içinden devam ediyorum. Aynı halkanın içine şu ipliğimi de içinde kaybedeyim. Yine aynı şekilde 5 tane 3, 2 kere dolayıp 3 seferde çıktığım trabzanlarımı yapıyorum. 2 tane yaptım. Tığımda 2 tane şöyle. Bunu biraz şöyle çekiştirerek yerleştirerek yaparsanız daha güzel duruyor. Şöyle 3 tığıma 2 doladım. 1 2 3 seferde çekiyorum ve 5.'yi yapıyorum. 1 2 ve 3. Şimdi 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. 5 zincirden sonra aynı yere, aynı halkanın içine sık iğne ile kapattım. Şimdi burada ipimi keseceğim. Şöyle biraz uzunca kesiyorum. Şu şöyle uzun kestim bakın. Bunu bunun içinden çekip şöyle çıkarttım. Düğümümü sabitledim. Fiyonkumuz bu kadar. Şöyle elinizle çekerek kenarlarını yerleştirin. Şimdi bu ipimi alıyorum. Şöyle önden arkaya bakın. Şöyle üzerine sarıyorum. Şöyle elinizle çekerek düzelttikten sonra önden şöyle ortaya biraz birkaç sıra sarmam yeterli. Bakın. Bu kadar. Fiyongumuz böyle bu kadar kolay. Yani bu arkadan fazla kalan ipimi şu arkadan çekerek saklayacağım. Şöyle birkaç yerden saklayıp bir ilmek atıp düğüm atacağım. Sağlam olsun. Şöyle. Evet, fiyongumuz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şöyle fiyonklarımız oldu. Bu fazla ipimi kesiyorum. Ben size isterseniz dikimini birleştirmesini de göstereyim. Şöyle aldım fiyongumu. Ben dediğim gibi nereye yapacağıma karar veremedim. Üstüne de olabilir. Ben şöyle yan tarafa dikmek istiyorum. Bakın şuraya. Şöyle hizalayıp ortalayıp aynı kendi renginden şöyle bir ip ayarladım. Şu şekil içten sabitleyerek dikebilirsiniz.
Bu pandufun yapımı kanalımda var. Kanalıma girip Serpil'in Göz Nuru yazarak arama butonuna kanalıma girip kanalımda videolara tıklarsanız videolardan bütün videolarımın önünüze çıkacaktır. Evet, şöyle. Evet. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yan tarafından fiyongumuz hazır. Kadife iple istediğiniz şekilde böyle süslemeler yapıp botlarınızı, babetlerinizi süsleyebilirsiniz. Bugünlük bir videomuzun sonuna daha geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve kanalımdan haberdar olmak için videolarımdan zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. İyi günler, hoşça kalın.